Herkese tekrardan merhabalar. Bugün bana altı ayda Türkiye'de üç yüz sekseninci olmamı sağlayan ders programını nasıl yaptım, bunu nasıl uyguladım? Ee, programı beraber yapacağız ve bununla ilgili önemli detayları, programdan ziyade bu programı nasıl kullanmanız gerektiğiyle ilgili de önemli şeyler anlatmaya çalışacağım. O yüzden sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Çünkü bazen e, spontane çektiğim için çok önemli bir şey en sonunda gelebiliyor aklıma. Benim kullandığım yöntem size de başarı getireceğini zannediyorum. Bu arada ben eşit ağırlık dalından girdim sınava. Ama sayısalcılar da aynı mantıkla kendilerine uyarlayabilirler ve e, ya da onlar için talep gelirse ayrı bir program hazırlamış görsel olarak atabilirim, çok uzun bir video olmasa da. Şimdi e, birkaç kuralımız var, zaten daha önceden bahsettim. Birincisi A Y T, T Y T zaten aynı anda başlıyoruz. İkincisi işte saatlik bir çalışma yapmıyoruz. Üçüncüsü aksamalar olursa nasıl devam edeceğiz bu şekilde. E, hem program yapacağız hem de bilgilerimi aktaracağım size kullandığım yöntemle beraber. altı güne bölerek gittim ben. altı gün ideal olduğunu düşünüyorum bir program belirlemek açısından. Bu haftalık olsun diye değil kesinlikle. Bütün dersleri yayabileyim diye. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altıyı bitirdikten sonra bunu altı günde de yapsanız, sekiz günde de yapsanız size göre, yani sizin çalışma isteğinize göre direkt bire dönebilirsiniz. Orada bir mola vermenize gerek yok. Öncelikle majör dersleri belirlemek lazım. Yani e, hangi dersten kaç soru var ve benim için ne kadar önemli diye baktığınız zaman matematikten sonra ön plana çıkan tarih ve edebiyat var. İlk bunları da atarak başlayacağım. Birer gün ara vereceğim. Yani birinci güne edebiyat yazarsam bu üç ve beşte de olacak. Tarihi de e, sözel sayısal dengesi olsun diye çift günlere vereceğim. Yani bu demek oluyor ki siz çalışmaya başladıktan sonra mola günü vermediğiniz takdirde her iki günde bir edebiyat çalışacaksınız ciddi bir şekilde. Her iki günde de bir tarih çalışacaksınız. Sonra diyorlar ki üç ayda bitmez. Bu şekilde çalışırsanız bitiyor. Şimdi matematiği yazalım bir yere. Edebiyat mı daha rahat olur, tarih mi rahat olur? Bunu siz kendinize göre belirleyin. Daha rahat olacağını düşündüğünüz güne edebiyatı yazarak gidin. Ben bunun için e, yani edebiyattan daha çok soru gelecek. Aslında tarihe yazmanız daha mantıklı olabilir ama hadi öyle yapalım ya, tarihe yazalım. Umarım oradan okunuyordur. Böyle bir şey geliştirdim de duvara e, yazayım diye. Çok verimli de olmayabilir. Ama videonun kalitesinden ziyade şeye odaklanmaya çalışın. Yani size katacağı şeye odaklanmaya çalışın. Şimdi matematikleri de yazdık. Sonra bunların hepsini tek bir kalemle yazsam olur.
Fizik, kimya ve biyoloji yazacağım. Ne alaka demeyin, onları da açıklayacağım. Ee, edebiyatın olduğu güne fizik verebilirim. Biyoloji, matematiğin olduğu bir güne verebilirim. Ee, sözel olduğunu düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Kimyayı da gene edebiyatın altına yazabiliriz. Geometri altı günlük periyotta iki gün yazsanız yeter ama hiç temelim yok diyorsanız üç de yapabilirsiniz. Nereden bakarsanız bakın bir seneniz var. Yani iki günde temel olmayana yeterli olacaktır muhtemelen. Geometriyi ben birinci güne yazmak istiyorum. Ve dördüncü gün mantıklı olacaktır ama matematikle aynı güne denk gelecek. Beşinci güne yazalım. Beşinci günde zaten ikinci dersimiz yok. Şimdi e, Türkçeyi de iki gün yazsak muhtemelen yeterli olacaktır. Üçlemediğimiz kısımlara bakalım. Arda arda denk gelmesin. dört ve altı iyi. Hem arada gün bırakmış olduk hem de atlamış olduk. Ee, bir tek coğrafya kaldı sanırım. Coğrafyayı da kalem şunu alayım. Üçlemediğimiz üç ve beş kaldı. Ha, cuk diye de oturdu ha. Coğrafya ve coğrafya. Ya fiziğe çok çalışmam işte ilk gün kolay biter diyorsanız mesela edebiyat, fizik ve geometri oldu. Buraya da isteğe bağlı mesela şu parantez içinde yazayım coğrafya diye. Atıyorum vaktin kalırsa bunu yap. Şimdi programımız oluştu. Asıl önemli kısım bu programı nasıl uygulayacağız. Birinci gün başladık edebiyat çalışmaya. Edebiyattan yol almamız lazım. Yani o yüzden kesinlikle saatlik bir program yapmıyoruz. on üç on beş arası gibi bir şey değil. Edebiyattan oturduk, belli bir kısım hallettik, belli bir şeyler oluştu. Gerekiyorsa ilk böyle kabasını attık ama notumuzu falan aldık. iki saat on beş dakikada sürebilir. bir buçuk saatte sürebilir, neyse. Fark etmez. İkinci dersin neyse o gün geometri, ona geçiyorsun. Mesela atıyorum iki dersi yapamadın. iki dersi yaptın. Fizik kaldı ya. Bu altılı e, döngüden bahsediyorum. Fiziğe işaret koy. Ondan sonra ikinci gün tam yaptın, üçüncü gün tam yaptın, dördüncü günde mesela tarihi yapamadın o gün. Matematiğe çok ciddi çalıştın, çok güzel konular bitirdin ama dört beş saatini aldı. E biraz da Türkçe baktın. Gerçi dört beş saatini aldıysa devam et de. Atıyorum matematik ve Türkçe çalışman o gün on saatin, dokuz saatini aldı senin. Tarihe artık enerjin kalmadı. Buradan tarihi işaretle. üç dört tane dersin kalırsa bu altılı lob bittikten sonra bir gün kalanları yap. Sonra birden tekrar başla. Ee, diyeceğim bu. Program bu şekildeydi. Ve bu bana ciddi başarılar getirdi. Yani şöyle daha önceden hazırlamış olduğum ben küçük kağıtları hazırlıyordum. Bunları da göstermek istiyorum. İnanmayanlar oluyor çünkü. Şöyle yapsam olacaktır muhtemelen.
Bu mesela üstündeki çay lekelerinden falan görebilirsiniz. Ha bu arada paragraf yazmadık. Her güne paragrafınız var arkadaşlar. Yani her günde paragraf çözecek gibi düşünün. Bu şekilde üstünde çay lekeleri olan paragraf fosforlu kalemle çizmemin sebebi ben de uygulamadım. Başka daha önceden yaptığım, birazcık daha yoğunluğu arttırmak istediğim bu e, görünüyor mu şu an net bilmiyorum ama böyle yapsak. Bu da dört günlük bir program mesela. Bunu da yedinci gün denemeye ayırmışım ki deneme analizlerini biraz uzun tutayım ve e, bir önceki denemelerde yaptığım yanlışlara da tekrar göz atabileyim diye. Bundan sonra e, söylemek istediğim son şey, O G M Materyal diye bir siteyi çok kullanıyordum ben. Biliyor musunuz bilmiyorum. Galiba Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, yani Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan bir şey. Orada her gün işte iki dersten, üç dersten şey oluyordu. on beş soruluk soru çözümleri. Bunları normalde canlı yayında yapıyorlar. İşte millet işaretliyor falan filan. Çok kullandığım bir sistem ve çok verim aldığım bir sistem. O yüzden anlatıyorum. Mesela coğrafya dersi var, canlı yayın olarak başlıyor. Bir tane link veriyor size. Oradan o an izleyen bütün öğrenciler işaretliyor. Kaç öğrenci kaç e, yüzdeyle hangi şıkkı işaretlemiş. Önce onu görüyorsunuz, sonra hoca çözüyor ve doğrusunu açıklıyor. Bunu ben tekrar programlarından izliyordum ki aralarda çok uzun beklemeler oluyor. Yani bir yayın on beş soru için ayırdığı bir yayın bir buçuk saat, iki saat olabiliyor bazen ya da bir saatin üstünde oluyor. on beş soru için değecek bir süre değil. Ama sadece sorulara gelip kendiniz durdurduğunuz zaman e, şey görüyorsunuz. Yani çok basit sorularda bile mesela, yani okuma yazması olan adamın yapar dediğiniz sorularda bile doğru cevap yüzdesi genelde yüzde yetmiş oluyor. Ve bunu gördüğünüz zaman bu size bir motivasyon sağlıyor. Bazı sorular oluyor mesela, böyle çalışıyorsunuz, öğreniyorsunuz, yeni bir şeyler katıyorsunuz ya kendinize. O oradan geliyor mesela yüzde beş, yüzde yedi gibi bir işaretlenme var ama doğru sizin yaptığınız doğru falan. Moral motivasyon açısından da çok yararını gördüm. Ben güne nasıl başladım? İlk e, O G M'yi açıp bir gün öncesinin e, şeylerine bakıyordum, videolarına. Hangi dersten olduğu önemli değil. Yani programı ona göre tekrar düzenlemiyordum. O dersler bana sürpriz dersler oluyordu. Ondan sonra işte bugün mesela kaçtayım? E, ikideyim. Matematikle başlıyordum ya da tarih videosu izleyerek başlıyordum. Ama aynı günde mesela matematiği dediğim gibi yedi sekiz saat çalıştığım günlerde başkasına e, şey veremediğim zamanlar oluyordu. Tarih bakamıyordum mesela o gün. Gibi gibi programı kullanma şeklim bu şekildeydi. Ve bu şekilde çalışmam bana üç ayda bütün Y K S konularını bitirdi. Böyle bir artısını gördüm. Her ders için tekrardan nasıl çalışılması gerekir e, şeklinde tavsiyelerim olacak. Videoyu da çok uzatmayayım. Bu içeriklerin devamını bekliyorsan ve bunların sana yararlı olacağını düşünüyorsan abone olarak bana destek sağlayabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.